Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere fırında balık tarifi vereceğim. Oldukça hafif, lezzetli, bir o kadar da kolay oluyor. Aynı zamanda fırında yaptığımız için de evde balık kokusu minimum düzeyde oluyor. Öncelikle ben e, kefal kullandım ama kefal, çupra, sudak, sazan, uskumru, yani bu yapacağım tarifi diğer balıklarda da deneyebilirsiniz. Öncelikle almış olduğum balığı temizledim. Daha doğrusu içi zaten temizlenmiş bir şekildeydi. Pulları ayıklanmıştı. Ben sadece şöyle güzelce bir yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Ardından görmüş olduğunuz gibi bıçakla her iki yüzeyine de çizikler attım. Burada üç diş sarımsak var. Bu sarımsağın üzerine yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar kırmızı biber ve tuz ekleyeceğim. Her bir balık için bir silme çay kaşığı tuz yeterli olacaktır. Ve yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Ee, bu şekilde sos hazırlayacağım. Malzeme listesini alt kısma da ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ee, tabii ki balık sayısına ve miktarına göre bu sosu arttırabilirsiniz. Normalde ben bu balıkların yanına altını vesaire patates, havuç, brokoli, işte soğan halkaları da dilimleyip koyuyorum ama balıklar büyük olduğu için bitiremeyiz diye sebze koymadım. Eğer sebze koyarsanız da yine aynı bu şekilde e, sosu sebzelerle de buluşturun. O şekilde pişirin. Çok lezzetli oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu öncelikle bir fırça yardımıyla balığın içine sürüyoruz. Bu arada balık yapmaya başlamadan önce fırınınızı alt üst ayarda iki yüz dereceye ayarlayın. Isınmış olsun. Isınmış fırına süreceğiz. Bütün yemeklerde fırınınız ısınmış olursa çok daha iyi sonuç elde edersiniz. Bu arada tepsinizin tabanına yağlı kağıt sererseniz e, tepsiyi yıkama açısından size büyük bir kolaylık olur. E, güçlü bir yağ çözünüz varsa problem olmaz. Ben elimdeki yağ çöze güvendim ve yağlı kağıt sermedim. Daha güzel kızararak pişsinler diye. Görmüş olduğunuz gibi içini dışını güzelce hazırlamış olduğum sos ile yağlıyorum. Evet, bu arada balıklarımı fırına verdikten sonra da yanına normal klasik bir salata yaptım. Bir de havuçları çubuk şeklinde doğradım. E, brokoli de ekledim içerisine. yedi dakika havuç ve brokoliyi haşladım. Şimdi bunları e, fırınıma gönderdim. iki yüz derecede alt üst ayarda ısınmış fırında benim fırınım kırk beş dakikada pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Güzelce pişirmiş olduğum tabaklara e, balıklarımı ekliyorum.
Ee, bu arada brokoli salatasına da kısaca tarifini alt kısmı, alt kısmı yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. İçerisine sarımsak, limon, zeytinyağı ve tuz ekleyip karıştırıyorum havuç ve haşlanmış brokolileri. Üzerine de nar ile servis ediyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Diğer salatam da klasik bir şekilde. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.